Arkadaşlar merhaba, ben Vedat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3008 aracıma kodlama için ön hazırlık yapacağız. Nasıl olacak bu arkadaşlar? Aracıma şerit takip, otomatik uzun kısa far asistanı ve GT tema, bir de tabela okuma ekleteceğim. Bunun için Erdoğan Bey'le ve Selim Bey'le iletişime geçtim. Gerçekten çok nezih insanlar. Bana şöyle bir araç kamerası gönderdiler. Bakın şöyle göstereyim. Orijinal Peugeot'un kamerası. Arkadaşlar bu kamerayı aracımın ön camına şöyle gelirsen şu kısımdan görecek şekilde takacağım. Tam şu kısma. Şu kısımdan görünecek şekilde takacağım. Ve kodlamayla aktif hale getireceğiz. Şimdi bu aracın uzatılmış garantisi var arkadaşlar. Yani 2 sene garantisini uzattım. Ben bu kodlamanın garanti dışı bırakacağına inanmıyorum. Çünkü yıllardır VAG grubunda zaten yapılan bir olay. Bir de artık sosyal medyanın gücü var bildiğiniz gibi. Daha önce hiç kodlama yapıldığı için garantiden çıkan araba haberi okumadım. Onun için ben de yaptıracağım. Zaten şöyle de bir durum var. Bildiğiniz gibi bu araçlar alt donanımda. Biz bunu üst donanıma çıkarmak için yapıyoruz. Araca otomatik bagaj kapağı ekletiyoruz. Normal şartlar altında öyle durumlarda da garantiden çıkması gerekir diye düşünüyorum. Şimdi şu 12 pinli kamerayı yerine takacağım. Arkadaşlar bu orijinal. Dediğim gibi Selim Bey ile Erdoğan Bey gerçekten çok ilgilendiler benimle. Sizler için de çok güzel bir fiyat çıkardılar. Yani piyasada bu fiyata bulabileceğiniz başka bir yer yok. İşlerinde çok iyiler. Şimdi size bunun montajını yapacağım ki siz de uzaktan nasıl yapılacağını görebilirsiniz. Arkadaşlar 12 pinli bir soket. Bu aracımın üst paketlerinde bu soket araçta var. Kamera da var. Fakat bizim araçlarımızda, yani daha alt donanıma sahip olan araçlarda soket var fakat kamera yok. İşte biz de bu kamerayı takarak bu özellikleri aktif hale getireceğiz. Bunun için ne ihtiyacımız var arkadaşlar? Erdoğan Bey'den alacağımız bir kameraya, şöyle bir kontrol kalemine, ince uçlu olması gerekiyor. Bir de parabanda. Bu uygulamayı nerede yaptırırsanız arkadaşlar, yani Erdoğan Bey'in kendisine de yaptırsanız bu şekilde yapılır arkadaşlar. Şimdi ben de size bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Yaklaşalım.
Arkadaşlar şu siyah kısmı ve bu aydınlatmayı sökmemiz gerekiyor bu uygulama için. Şimdi para bandı ne için kullanacaksın diye soran olursa bakın arkadaşlar bu bildiğiniz gibi metal. Plastiğe dokunduğu zaman çizmemesi için ben bunun ucunu bantlayacağım ki buraya değdiği zaman bu kısmı çizmesin. Kendimizin yapmasının şöyle güzel bir avantajı var. Daha dikkatli oluyoruz arkadaşlar ve herhangi bir kırılmaya meydan vermiyoruz. Şunu şöyle sarayım. Bir de burada kodlamanın nasıl yapıldığını her şeye göreceksiniz arkadaşlar. Aklınızda bir şey kalırsa Erdoğan Bey'in ve Selim Bey'in numaralarını, Instagram adreslerini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan istediğiniz gibi sorabilirsiniz. Dediğim gibi yani bu fiyata gerçekten sağ olsunlar bize çok güzel bir hizmet getiriyorlar. Daha üst donanımı bize uygun fiyata veriyorlar arkadaşlar. Şöyle ben alayım. Arkadaşlar bakın şurada şöyle bir bölüm var. Ben şimdi bu tornavidayı buradan sokacağım ve bunu iki parçaya ayıracağım. Arkadaşlar bunu iki parçaya ayıracağız. Zaten bu bu şekilde çıkıyor. Yani sağa sola doğru çıkacak. Ondan sonra beyaz olan aydınlatma kısmını alacağım. Bakın zaten bant olduğu için. Bakın şu anda girdi. Çok fazla kastırmadan şöyle hafiften aralıyorum. Bu her yerde bu şekilde yapılır arkadaşlar. Ama dediğim gibi mesela siz bant sararsınız. Birazcık daha özen gösterirsiniz. Ve bunu daha güzel çıkarırsınız. Erdoğan Bey de sağ olsun fiyat konusunda gerçekten çok yardımcı oldu. Kıymetli dostlar. Yani bence düşünen varsa kaçırmasın. Garantiden çıkar filan durumuna gelmeyin. Bakın iki parçaya ayırdık bunu. Şu şekilde göstereyim size. Bakın şöyle tırnaklar içeriye giriyor ve ayrılıyor. Böyle de basit bir şekilde çıkardık burayı. Şimdi arkadaşlar bizim soketimiz burada. 12 pinli soket arıyoruz. Şunu şöyle birazcık eğelim ve buradan hafif hafif bastırarak bunu alacağız arkadaşlar. Çok fazla çekmeyin çünkü içindeki kabloları çok kısa. İsteyen olursa bunu komple de çıkarabilir. Şöyle Şöyle alayım ben. Bakın arkadaşlar, mavi soket burada. Bakın 12 pinli soket burada. Şimdi bunu alacağız. Arkadaşlar bu mavi soketlerin üzerinde kilitleri var. Şimdi bunu ben size şöyle bir almayı göstereyim. Şimdi burada bir basmalı yer var. Zaten elinizi buraya koyduğunuz zaman hissediyorsunuz. Üzerinde de bunun kilidi var. Şimdi buraya basarak bu kilidi çıkarmamız gerekiyor. Bakın şu anda kilidi çıkardım ve mavi soketi yukarı doğru kaldırarak alacağım. Evet arkadaşlar, buradan bastım çevirdim. Bakın soketin kablosu burada. Buradan tutup çektiğim zaman bu soket geliyor arkadaşlar. Şimdi bakın soketimiz bu. Şimdi bu soket yukarıda şu şekilde duruyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz yumuşak kısma basıp, yani tek elinizle buradan basıp şu şekilde şu kilidini açmanız gerekiyor ki bu soketi içeriye doğru itebilirsiniz. Yoksa bunu çıkaramazsınız. Zaten aslında bu kodlamada yapılabilecek yani en zor iş bu. Yani bu da bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar bakın soketimi alıyorum buradan. Kameramın yeri şurası. Zaten dediğim gibi 12 pinli arkadaşlar bu. Kameramın yeri hazır. Şöyle tekrar göstereyim. Orijinal Peugeot kamerası. Çin malı filan değil. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu 2019, bakın şuraya bakarsanız 2019 model diye. Yani belki araçtan araca fark edebilir. Onu tam bilmiyorum. Şimdi yanlış bir şey de söylemeyeyim. Siz Erdoğan Bey'le veya Selim Bey'le görüşün. Zaten aracınızın modelini söylediğiniz zaman o size uygun olan malzemeyi gönderecek. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki tane soket var. Burada da kameramın yerleri var arkadaşlar. Şu şekilde kameramı bakın önce ön tarafını şu gördüğünüz kısma oturtacağım. Şöyle kablolar çekeyim. Daha sonra kaldırdığım zaman zaten yerine oturacak. Evet. Şu anda yerine oturdu. Hatta şurada bir tırnağın olması lazım. Dikkat ederseniz o da tam yerine geldi. Şu anda oturdu arkadaşlar. Şimdi daha sonra bu soketimi bağlamam gerekiyor. Şu şekilde bağlayıp kilidini aktif hale getireceğiz arkadaşlar. Kilidini aktif hale getirdik. Yine çıkarmak istersek şuradan basıp bu siyah kilidi çekeceğiz böyle. Çıkacak arkadaşlar. Bu iş bu kadar basit. Toplarken de arkadaşlar yine dediğim gibi çok fazla zorlamadan Burayı oturtuyoruz yerine. Bakın hiçbir şekilde bir sıkıntı olmadı. Ve siyah kapakları takacağız arkadaşlar. Şunu şu şekilde alalım. Kameramız yerinde artık. Şimdi siyah kapaklar takıyorum. Evet arkadaşlar, bakın kameram burada. Artık bakın şuradan görüyorsunuz. Tam yerine oturdu. Yani bu araca uygun. Şimdi arkadaşlar kaldı bu kapağı takma kısmı. Yine dediğim gibi çok basit. Hiç zorlamalık bir durumu da yok. Şöyle nasıl yapacağız? Şu şekilde. Şu sağ taraf arkadaşlar. Sağ tarafı şuraya koyuyorum. Bunlar tırnaklı zaten arkadaşlar. Şu sağ tarafı koydum. Sonra şu sol tarafı getireceğim. Burada arkadaşlar hedefiniz şu yuvarlak kısım olsun. Çünkü bildiğiniz gibi dikiz aynasının oraya geliyor arkadaşlar. Buradan dikiz aynasından hizalayabilirsiniz bunu. Zaten evet, şu anda bu geldi. Size daha iyisini, yani tam olarak nasıl yapıldığını gösterebilmek için aslında birazcık da uğraşıyoruz. Yoksa hani bu zamana kadar çoktan bitmiş olan bir uygulamaydı. Ama hani siz de şimdi yapmak isterseniz kendiniz yapmanızı tabii ki tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, takarken şu aynayı birazcık daha yukarı kaldırırsanız çok rahat bir şekilde bunu yerine oturtursunuz. Ve işlemimiz bitti arkadaşlar. Şu anda kameramızı yerine oturttuk. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bundan sonra <coughs> pardon. Bundan sonra iş Erdoğan Bey'e düşüyor. Bize ne kadar iyi yaptığını, bize ne kadar bu işi yaptığını gösterecek arkadaşlar. Şu anda bana full chip kabloyu gönderemedi şu an, çünkü bir müşterisindeymiş. Oradan gelmesini bekliyoruz. Bir laptopla arkadaşlar, bir 4.5G telefonla bu işi yapacağız. Aracımıza uzaktan bağlanacak. Bu kameramızı görecek arkadaşlar ve bizim şerit takip, otomatik uzun kısa far asistanlığı, tabela okumayı ve GT temalarımızı kodlayacak arkadaşlar. Şimdi ilerleyen bölümlerde görüştük. Bakalım burayı da sökeceğiz ve buraya da navigasyon ekranı gelmesini sağlayacağız İnşallah. Tabii bunun için bir de nak üniteyi değiştirmemiz gerekiyor. Tabii bu ekranı da değiştirmemiz gerekiyor. Tabii bunlar maliyetli işler arkadaşlar. Öyle hemen yapamıyorum ben de. Siz de birazcık daha fazla destek olabilirsiniz abone olarak. Bunun dışında arkadaşlar Erdoğan Bey'le İletişime geçmenizi şiddetle tavsiye ederim. İşinde iyi bir arkadaş. Çok da mütevazi bir arkadaş. Siz de bu güzel indirimden faydalanarak donanımınızı üst seviyeye çıkarabilirsiniz. Kodlamada arkadaşlar hayal gücüne bağlı. Her şey yapılabiliyor. Mesela ben bu koltuğu çıkarıp buraya elektrikli masajlı koltuk bile kodlatabiliyorum. Veya koltuk ısıtma kodlatabiliyorum. Veya işte ambiyans aydınlatması kodlatabiliyorum. Her şey, yani aklınıza gelebilecek her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Muhtemelen çarşamba günün bu videonun kodlama kısmı ekranlara gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın biz de burada emek ediyoruz. Lütfen bize de abone olarak desteklerinizi gösterin. Hepinize keyifli sürüşler dilerim arkadaşlar. Çarşamba günü kodlamada inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.